Merhaba arkadaşlar, bugün Poi başlangıç seviyesindeki derslerimize başlıyoruz ilk dersimizde. Öncelik olarak tek Poi ile hareket etmeyi öğreneceğiz. Poi güç uygulamadan bilek esnekliğimizi kullanarak çevirdiğimiz bir meditasyon oyuncağı, akış oyuncağı da diyebiliriz. Poiler kendi ivmesiyle hareket eden, yani bizim çok fazla güç uygulamamızı gerektirmeyen bir oyuncak. Çok fazla koldan bir kuvvet uygulamamıza gerek yok. Daha çok bilekten hareket edeceğiz. Bileğimiz şu hareketleri, circle hareketlerini, daire hareketlerini yapacak. Yan tarafta nasıl çeviririz? Yanıma aldım. İlk önce Poi'min ağırlığını tartıyorum. Elime alıştırıyorum. Daha sonra ivmesiyle birlikte öne ittirmeye başlıyorum. Çevirirken gördüğünüz gibi bileğim hiçbir şekilde düz değil. İp nereye gidiyorsa bileğim de aslında o yönü takip ediyor. Çünkü burada temiz bir daire oluşturabilmem için bunu yapmam gerekiyor. Eğer elimi düz tutarsam şu oluyor. Bu da ipin elimize dolanmasına, parmağımıza dolanmasına sebep oluyor. Bu yüzden ip nereye gidiyorsa benim bileğim de orayı takip ediyor. Başlangıçta zor gelebilir, şunlar olabilir, dolanmalar olabilir. Hiç önemli değil. Dediğim gibi ilk önce bileği alıştırmak önemli. Bileğinizde ilk önce açma hareketlerini yaparsanız ve bileğinizin dönmesi gerektiğini kavrarsanız ilk stepte hiç zor değil. Yan tarafında çeviriyorum. Yan tarafında çevirdiğim için burada bir daire oluşuyor. Şimdi ben önümde daire çevirmek istediğim zaman bu sefer dümdüz duruyorum. Aynı hareketi ön tarafında yapıyorum. Şöyle değil, yanımda değil. Tamamen burada. Bunu da burada oluşturabilmek için dediğim gibi yine bilek hareketlerini kullanmamız gerekiyor ki burada temiz bir daire oluşuyor. Yanıma aldım. Döndürürken hareket edebilirsiniz. Bir sağ bir sol. Döndür. Döndür. Aynı hareketleri sol elimizle de yapacağız. Kol, sağ ve sol elin eşit şekilde çalışması ve iki elin de eşit şekilde hareketlere alışması çok önemli. O yüzden sol elimizde de yine aynı hareketleri tekrar etmeyi unutmuyoruz. Daha sonra bu hareketleri geriye doğru. Bu sefer geriye çeviriyorum. Geriye çeviriyorum. Geriye çeviriyorum. Geriye çeviriyorum. İleriye ve geri şeklinde alışmamız gerekiyor hareketlere. Bu yüzden iki elimizde de yine ileriye geri aynı hareketleri tekrar ediyoruz. Bunlara alıştıktan sonra diğer bir hareketimiz şu olacak. Öne attım, geriye çektim. Şimdi bu belli hareketlerin, Poi akışında önemli olan hareketlerin aslında başlangıç hareketi olduğu için iki elle de bunu oturtmak çok önemli. Elimi göstereyim. Şu, şunu yapıyorum. Yan tarafıma atıyorum. Avuç içim aşağıya bakıyor. Sonra geriye çekerken avuç içim yukarıya bakıyor. Yanıma atıyorum. Çekiyorum. Çekiyorum. Bunu farklı eksenlerde de yapabilirsiniz, aşağıda da yapabilirsiniz, yukarıda da yapabilirsiniz. Aynı şekilde geriye doğru. Attım, attım.
Geriye doğru çeviriyorum burada. Geriye doğru atıyorum. Geriye doğru çeviriyorum. Aynı şekilde sol elimizle de aynı alıştırmaları tekrar ediyoruz. Yine avuç içim aşağıda, avuç içim yukarıda. Daha sonra geriye doğru tekrar yapıyorum. Geriye attım ve döndüm. Bunlar Poi'nin tek elle oturtmamız gereken başlangıç hareketleri. Bunları oturttuktan sonra diğer hareketleri yaparken bunlar bize çok kolaylık sağlıyor. O yüzden ilk stepte ikisiyle de yapmak istiyorum gibi değil, tekiyle mutlaka alışmaya çalışın. Mutlaka elinizi ileriye geri, sağ eliniz, sol eliniz şeklinde mutlaka alıştırın. Dersi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarız beğenmişsinizdir. Bu videoyu beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.